İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için faydalı içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler için oluşturduğumuz içerikleri TeknoDestek YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan ve teknodestek nokta com nokta tr web sitemizden oluşturmaktayız. Buradaki içeriklerimizi de inceleyerek bizlere destek olabilirsiniz. Bugünkü içerik konumuz da bütçeniz ile bir reklam seti ve reklam kampanyaları nasıl oluşturulur, ne kadar bütçe ile nasıl reklamlar oluşturulur, bunlar hakkında bilgiler vereceğiz. Bu noktada örneğini vereceğimiz sektör bir e-ticaret sektörü. Genel olarak e-ticaret sektörü de bizimle birlikte reklamlarla alakalı çalışmalar yürütebiliyor. İşlem için öncelikle business nokta facebook nokta com'a giriş yapıyoruz. Ayrıca bu rehber daha önceden reklam vermeyen kullanıcılar için de uygun bir rehberdir. Reklam ekranına geldiğiniz zaman daha önce reklam oluşturmadıysanız oluştur butonuna tıklayarak buradaki menüleri tanımanız gerekiyor. Bilinirlik reklamları genelde markanızın bilinirliği, video görüntülemeleri ve mağazanızın konumuyla alakalı ya da işletmeniz yerinde hizmet veren bir işletme ise bunun bilinirliğiyle alakalı reklamlardır. Trafik reklamları ise bağlantı tıklamaları, Facebook Messenger'a, WhatsApp'a ve sizin telefon numaranızı arama yönlendirmek içindir. Etkileşim reklamları da genelde dönüşümleri arttırmak içindir. Yani bir mesaj almak içindir. WhatsApp'tan mesaj almak içindir. D M alabilmek içindir. Reklamınız üzerinden mesaj ile satış yapabilmek içindir. Çok önemlidir. Potansiyel müşteriler ise form reklamlarıdır. Yani bir estetik cerrah iseniz, randevu vermek istiyorsanız form reklamlarını kullanabilirsiniz. Pahalı reklamlardır. Genellikle e-ticaret dünyasında hiç kullanılmayan reklamlardır. Uygulama tanıtımı ise adından belli olacağı gibi bir mobil uygulama ya da web tabanlı bir uygulama ya da bir bilgisayar uygulaması üretiyorsanız onun tanıtımı ile alakalıdır. Satış reklamları da satışlarınızı arttırabilmek içindir. Meta reklam panelinde genelde iki tip reklam türü kullanılmaktadır. Manuel olarak kullanımı açısından konuşmak gerekirse birincisi satış reklamları, ikincisi etkileşim reklamlarıdır. Eğer bin T L'lik bir bütçeniz var ise bunun en az iki yüz T L'sini etkileşim reklamları olarak belirlemeniz gerekiyor. Genel olarak bin T L'lik bir bütçeniz varsa bunu reklamlara bölme için şu adımları uygulamanız gerekiyor. Öncelikle reklamlarda mesaj reklamları kullanmanız gerekiyor. Satışlarınızı mesajla yapabilmek için ve data biriktirebilmek için. Çünkü yeniden pazarlama da yapmanız gerekecek. Bunun için mesaj reklamları çok önemlidir. Bu noktada bin T L'lik bir bütçenin günlük olarak iki yüz lirasını minimum mesaj reklamlarına ayırmanız gerekiyor. Bu da aşağı yukarı elli T L'den verilirse dört adet mesaj reklamı anlamına geliyor ya da üç yüz T L'lik bir mesaj reklamı belirleyebilirsiniz. Bunu da yine elli T L'lik setlere bölerek belirleyebilirsiniz. Bunun dışında ürünlerinizin görüntülenmesi için profil ziyareti reklamları çok önemlidir. Bu işlem için de yine iki yüz T L'lik bir profil ziyareti reklamı girmeniz gerekiyor. Bunun üzerine çıkmanızı ilk etaplarda önermem. Kalan beş yüz T L'lik dilim içinde yüzer T L'lik beş adet satış reklamı oluşturmanız gerekiyor. Satış reklamları direkt internet siteniz varsa linki üzerinden ürünlerinizi göstererek satın alma eylemi gerçekleştirecek olan müşterilerinizin linke tıklayarak web sitenize gitmesine olanak sağlar. Buradaki sepete ekleme, kategori görüntüleme, ana sayfa düzeni gibi konularda pikselinizin veri çekmesine olanak sağlar ve satın alırsa buradan reklam panelinize direkt bilgi düşer. Bu şekilde bir reklam örneği oluşturabilirsiniz işletmeniz için. Reklamlarla alakalı daha fazla bilgi alabilmek adına bizlere yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.